Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. İlk oyunumuza kanalımızın açılışını yapıyoruz. Evet, ilk oyunumuzun benim çok sevdiğim ve üç kitabını da bitirdiğim Metro serisi olmasını istedim. Ve Metro iki bin otuz üç Redux yapımı ile seriye başlayacağız ve Last Light ile de devam edeceğiz. İkisini de Redux ve Türkçe altyazılı olarak beraber oynayacağız. Umarım zevk alırsınız dostlarım. Kısaca konusuna değinmek istiyorum. Bu oyun Dimitri adlı arkadaşın kitabından alıntı bir oyun. Kitabı oldukça akıcı ve mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Oyuna dönecek olursak iki bin on üç yılında nükleer savaş meydana geliyor ve dünyayı adeta silip süpürüyor. Savaştan etkilenen yerlerin başında da Rusya ve çorak topraklara dönmüş Moskova var. Bizim oyundaki karakterimizin memleketi olduğu için buradan başlıyoruz. Hayatta kalmayı başaran insanlar metro sistemlerinde saklanmaya, hayatlarını burada idame ettirmeye başlamışlar. Nükleer savaşın etkisinden dolayı doğal yaşamda da mutasyonlar söz konusu olmuş ve hava kirlenmiş. Yeryüzünde radyasyon seviyesi maksimuma çıkmış ve gaz maskesiz dışarıda dolaşmak imkansız olmuştur. Evet, e, gördüğünüz üzere gaz maskemiz içinde bol bol filtre arayacağız aynı zamanda. Oyun ve konusu genel olarak bu şekilde. Daha ayrıntılı bilgiyi oyunun içinde beraber öğreneceğiz dostlar. Umarım zevk alırsınız bu seriden. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız başlıyoruz.
Artyom.
Direkt oyunun içinden başlıyoruz arkadaşlar.
When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
Grafikler falan gayet hoş gözüküyor.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Redux olmasına belki bir birkaç puan verebilirim ama normalinde de falan iyiydi yani. Son anda.
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
Önce
Shh, тихо, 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 тихо.
metroda etrafı araştırmak önemli arkadaşlar.
Something's moving in the mess room.
Ben etrafı hep araştırıyorum.
Open the gate, I'll cover.
Bulabileceğim şeylere bakınıyorum yani. Burada da hikayeyi daha net anlamak için aynen defterler var. Onları toplamamız lazım. Ben burayı bu şekilde bırakıyorum. Siz okuduktan sonra devam edersiniz. Ben de okuyorum tabii. Yani burada hikayeyi anlatıyor. Hikayedeki gelişmeleri görebiliyoruz. Sonra bakın ne yaptı bu? Tuşa bastık ama
Open the door. I'll cover you.
Bir şey olmadı galiba. Neyse. Kapıyı açmak için E tuşuna basın. Bastık.
Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Okay. E'ye basılsın diyor. Tutorial gibi bir şey bu. Oyunu tanıyoruz.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Sigortalar. Evet. Şuralar beni uyuz ediyor ya.
Ready, Artyom? Follow me.
Bulabildiğimiz kadar mermi alacağız. Arkadaşlar böyle mermileri bulabilirsiniz. Hop.
Okay. Up we go. Mm-hmm. Seems like nobody's home. Before we leave the surface, put your gas mask on.
Evet, gaz maskesi olayı işte.
Without it, you'll be like a goldfish outside this world. We're almost there.
Tabii beş dakika filtremiz var şu anda.
This is the Korolev Performance Hall.
Saatte yazıyor.
It's very close to the tower.
Ve çevreyi araştırabiliriz arkadaşlar. Şuraya zıplayamadım. Aynen. Bir şeyler mi oluyor? Birileri geliyor galiba. Aynen, gölgeden gördüm. Mermimiz yok, ateş etmek istemiyorum. Yani atladık bile. Ups. Biri bizi haklıyordu yalnız ha. Kaç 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 kaç. Az kaldı ölüyorduk yalnız ha. Fark ettiniz mi?
Let's give it a pull. Okay, Artyom, let's pull together.
Nasıl
You ready? Pull! Anuka! Anuka! Let's move out. And here it is, Artyomushka.
Oo, sokak. Çıktık galiba.
Our door.
Come in, Ulman.
One minute.
Come in.
Come in.
Over. You're coming through loud and clear. Over. We're at the tower. I repeat, we're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
Did the group move out?
Did the group move out?
Over. Now that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over. Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Get a fix on.
Get a fix on.
Ops.
Ara sahneler bayağı güzel ya, beğendim.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it?
Kaçın yani.
Form a circle! Stay calm.
Stay calm.
Watch your backs, boys.
Watch your backs, boys.
Okay, okay.
Okay, okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
From the library.
Her yerden geliyorlar yalnız ha. Işıkları kapatsak mı acaba?
On my mark.
On my mark.
Yani.
Fire at will!
Lan o kadar kişi varken gelip ne oldu ya?
Hold the line!
Ne yaptı ya? Buraya at mı dayanır?
Shit! Fire at will!
Ops, ne oluyor lan?
Demons!
Heh, bir sen eksik. Oha be.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home.
İlk bölümü bu şekilde bitirmiş olduk galiba.
There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day.
Giriş olarak bence gayet iyiydi arkadaşlar.
But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned twenty and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade.
Ya buraları okumak da önemli. Burası hikaye hakkında bize yol gösterebilir. Yani bizim elemanın ağzından dinliyoruz bunları. Genelde oyun içerisinde konuşmuyor tabi de. Bu da oyunun bir eksikliği bence. Bu arada oyunda böyle e, kartları toplayabiliriz. Bunları Atrium odasına asıyor. Böyle güzel bir challenge yapmışlar. Hani sağda solda defter topluyoruz ya hikayeyle alakalı. Bu da onun gibi bir şey yani. Bence güzel etkinlik olmuş. Tabii metroya Atom bombası atılmadan önceki yerler.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations.
Eskiden böyleydi hesabı.
Come on.
Böyle E tuşuna basarak işte etkinliğe geçebiliyorsunuz. İşte gitar çalabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya işte bulduğumuz kartlar buraya asılıyor. Artyom'un kütüphanesi. Boşa yanmasın. Ve metronun kitapları tabii ki. Şehir haritası.
Let's go, Artyom.
Burada etkileşime geçebiliyorsunuz bazı insanlarla veya durarak dinleyebiliriz de muhabbetleri falan.
Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not giving up. What's your plan for the tower?
Alex,
Yes, Nikolai?
the station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something.
What more can we do? We'll see what Hunter says.
Evet, namı diğer Hunter.
Sergei, have you seen my Sergei?
Benim gibi single player yani hikayesi olan oyunları beğeniyorsanız arkadaşlar e, bayağı saracaktır sizi.
Hello, Artyom. Another patrol was attacked last night. The hospital's full.
Tavsiye ederim. Hala bu seriyi oynamayan varsa mutlaka izlesin.
The situation's under control.
Eminim beğenecektir.
Do we need to wait long?
Let's go, Artyom.
He was at the outpost.
İnsanlar bekliyor.
Leave him alone.
Sanırım bir hastane olsa gerek.
My brother is in the hospital.
No visitors.
Aynen, medic.
Battle. Has anyone seen him?
Pieter!
The captain said he was okay, but... Oh, that's you. He's alive. Doctor hasn't said anything.
Baksanıza ayrıntılar mükemmel değil mi ya?
Come on out. The situation's under control.
Neyse, her gördüğümüz yere bakacağız. Ben demiştim, ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Her yere incelemeye, bakmaya, ayrıntıları kaçırmamaya çalışıyorum.
How are the wounded?
Bakın bir defter daha işte. Bu defterler hikayeyi bize anlatıyorlar. Buradan mesela E tuşuna basarak dediğim gibi buraları siz durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Two died this morning.
Ben de okuyorum ama sizi bekletmemek için çabucak geçeceğim.
The Dark Ones do not kill outright, but they damage a victim's mind.
Kara derililer.
Sooner or later, this leads to death.
Aa, adam mahvetmişler ha.
Wait.
Yalnız ayrıntılar çok güzel ya.
Keep away from me. Uh, uh,
Sigara dumanı falan. Lan mafya biri hatırlattı.
It's Hunter.
Mutants don't knock first. Open the damn gate.
Açın kapıyı.
Welcome to Exhibition, Hunter. Thanks. Now close your gate.
Hunter'ın hikayedeki rolü büyük. Ben okumuştum kitabı.
Been a long time, Hunter.
O yüzden bazı yerleri biliyorum arkadaşlar. Oyunu beraber oynuyoruz ama hikayede ben sizden öndeyim.
Good to see you, Alex.
Oyun da hikayeye çok bağlı gidiyor.
Hello, Artyom.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Evet, ben tam donanımlı yalnız ha.
Not much. Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels.
Harika değil mi ya? Evet, muhabbete katılacağız.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. What the hell? Something much worse.
Dark ones.
Kartallık.
Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not...
Oh shit.
Just what we needed.
There are wounded here just behind the wall. The hospital.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Lan silah yok.
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Heh. Lan sizi var ya, silaha bak ya. Neyse.
Damn, they never come this far into this station.
Circle çizeceğiz.
It's the hospital. They smell the blood.
Arkadaşlar bu oyunda sabit durmamanızı öneririm. Sürekli gezeceksiniz yani. Bölümlerde göreceğiz zaten de. Neyse geliyorlar. Bir yere odaklanayım bari. Nerede lan bunlar? Heh. Bir tanesi düştü bile.
Mermi bitti lan. Mermi yok oğlum.
Artyom, are you all right?
Heh, neyse bitmiş.
Of course. He's a dead-eye shot, this one. No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest?
Buraları iyi dinlemek lazım.
Guess what?
Dark One'larla ilgili bilgiler çok önemli arkadaşlar.
We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. Ten soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Nöbet yerlerinden ses geldi. Oraya koştuk herhalde. Oo, burada bir katliam yaşanmış yalnız ha. Ama fark ettiniz mi hiç düşman yok. Yani hiç canavar da yok.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Artyom.
Oha, Hunter Polat Alemdar tarzında yürüyüşe geçtiyse bir sıkıntı var demektir.
If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost.
Aynen, oyun şimdi başlıyor arkadaşlar.
Eliminated. Understand?
Aynen öyle.
Hunter did not return.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz böyleydi.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word.
Ben oyunu beğendim. Bu oyunu ve bu oyunun serisini devam ettirmeyi düşünüyorum. Eğer benimle birlikte bu yolculuğa çıkacak arkadaşlar varsa çayını kahvesini hazırlasınlar şimdiden.
I learned that the caravan was heading to Riga the next day to meet the guards.
Bayağı uzun bir yolculuk olacak ama elimden geldiğince güzel bir şekilde ayrıntıları, tüm ayrıntıları okuyarak gideceğim.
I signed on for the ride.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümle devam ediyoruz.